Bakın Cumhurbaşkanı olmasaydı, Sayın Cumhurbaşkanımız olmasaydı biz o stadı yapamazdık. Bitti.
Sayın Cumhurbaşkanımıza hakikaten çok şey borçluyuz.
Sayın Cumhurbaşkanımızın desteğini yanımızda hissettik.
Ben tekrar kendisine buradan teşekkür etmiş olayım.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın spora olan ilgisini herkes biliyor. Ve şimdi sizlere Erdoğan'ın Beşiktaş Spor Kulübü'ne yapmış olduğu maddi ve manevi destekleri anlatacağız. Şimdi Beşiktaş'ın Ümraniye'de bulunan Nevzat Demir tesislerindeyiz. Bu tesis Beşiktaş için oldukça önemli. Çünkü tarihindeki tüm kırılma noktaları işte bu tesiste başladı. Ve bu tesis yapılırken de Erdoğan Beşiktaş Spor Kulübü'nün hep yanındaydı. Desteğini de hiç esirgemedi.
Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray için makus tarihlerinin döndüğü nokta şu andaki Cumhurbaşkanımızın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu zamandır. Oradan başlar.
Ümraniye tesislerinin inşası sırasında, alınması gereken izinleri sırasında çok büyük kolaylıklar sağlandığını biliyorum. Hiçbir engelle karşılaşmadan o izinleri Süleyman abi almıştı. Yani bizim için aslında bir milattı orası. Çünkü malum antrenman sahamız bile yoktu, vardı ama Fulya'da çok küçük bir sahada çok zor şartlar altında çalışan bir takımdık. Tabii Ümraniye bizim vizyonumuzu değiştirdi. Beşiktaş'ın vizyonunu açtı. Beşiktaş'ın antrenman sahalarının, Ümraniye'den önceki sahalarının ne kadar zor şartlarda yapıldığını, ne kadar sağlıksız yerlerde, şehrin içinde, egzoz dumanlarının içerisinde Beşiktaş antrenman yapıyordu. Yani Fulya'da. Tabii ki o günkü şartlardaki tesisler de çok, son derece kifayetsizdi. Yani dediğim gibi bir yabancı futbolcu, iyi bir yabancı futbolcu, bir star getirmeye kalktığınız zaman o tesislerde kalmak istemiyordu. Yani çok da bence haklıydı.
Ümraniye Nevzat Demir'i rahmetli Süleyman Seba arazisini devir hakkını aldıktan sonra o iş öyle bitmiyor çünkü. İstanbul'da bir yere bir şey yapacaksanız bu çok kolay bir iş değil. Devasa bir tesisse. Beşiktaş'ın yanında duran ilk kişi yine İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'dı. Bunu Serdar Bilgili dönemin genel sekreteridir, sonraki başkanıdır. Bu süreçleri en iyi yaşayan kişidir. Belki 40 defa kapısına gittik, bir defa boş dönmedik dedi.
Ümraniye onun için Beşiktaş için gerçekten bana göre bir milattır.
Recep Tayyip Erdoğan'ın belediye başkanlığı Başbakanlığı ve Cumhurbaşkanlığındaki destekleri olmasa bugün Ümraniye Nevzat Demir tesisleri yoktu.
Şimdi öyle mi? Şimdi değil. Göğsümüzü gere gere şu anda tesislerimizi anlatıyoruz. Herkes gelip bayılıyorlar. Bunun yani bu temeller atıldı, bu temelleri de atılmasında ön ayak olan kim? Cumhurbaşkanımız. Yani dolayısıyla tabii ki bu başarının altında yatan gerçekler bunlar.
İşte burası da Beşiktaş'ın Fulya'da bulunan Süleyman Seba Kompleksi. 2005 yılında inşaat çalışmaları başlamıştı. 11 Şubat 2009 tarihinde görkemli bir törenle açılışı yapıldı. O dönemlerde Recep Tayyip Erdoğan başbakandı ve buranın yapımında yine Beşiktaş Spor Kulübü'ne yardımlarını eksik etmedi.
Şöyle oldu, orasının tahsisi zamanında Süleyman abinin, rahmetli Süleyman abinin döneminde devlet tarafından, hazineden Beşiktaş'a yapıldı. Ondan sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın İstanbul Belediye Başkanlığı döneminde biz oranın imar çalışmalarına başladık.
Beşiktaş'ın Fulya çok önemliydi. O Fulya'nın devrinde, imar izinlerinde, hepsinde. Bunları ezbere söylemiyorum. Dönemim ilk başladığındaki dönemin başbakanı Serdar Bilgili ile Yıldırım Demirören'le bizzat konuştum. Yeni konuştum. Hani hafızayı tazeledim. Söyledikleri çok net şu. Adım atamazdık. Fulya Beşiktaş'ın o dönemde borçlarını ödemesi için çok önemli bir projeydi. Orada yapıldı.
O Beşiktaş'a gerçekten çok büyük bir katkıydı. Bugün Beşiktaş'a belki yıllık 80-90 milyon euro gelir getirebilecek bir projenin imar izinlerinde bize çok büyük desteği oldu.
Şahsen hani ne gibi bir engele takıldınız ya da nelerle uğraştınız deseniz emin olun hatırlamıyorum öyle bir engel ve uğraşı. Yani her şey gayet kolay, gayet iyi. Her şey de şeyine, kuralına uygun bir şekilde ama engellenmeden ortaya kondu.
O izinler gecikseydi, izinler verilmeseydi daha Beşiktaş orada çok büyük sıkıntı yaşardı ki.
Devletimizin hakikaten çok büyük desteği oldu.
Sayın Erdoğan'ın belediye başkanlığı döneminde inanılmaz büyük destekler almıştır. Başbakanlığı döneminde aynı şekildedir. Cumhurbaşkanlığı döneminde de bu destek hala sürmektedir. Biz Türk futbolu olarak da eski futbolcu olan Sayın Cumhurbaşkanımıza hakikaten çok şey borçluyuz.
Tabii çok şanslıyız bu konuda. Çok sporu seven bir cumhurbaşkanımız var. Ve çok ilgili, bir tek Beşiktaş'la alakalı değil, bütün kulüplerle alakalı ilgili ve bilgili. Bazı zaman yapmış olduğumuz sohbetlerde, bazı konuşmalarda söyledikleri şeyler hayretlere düşürüyor beni. Adreslerine kadar biliyor yani. O kadar ilgili bir cumhurbaşkanımız var.
Ben Beşiktaş'ın hem divan kurulu üyesiyim, hem kongre üyesiyim ama her şeyden önemlisi ben bir futbol severim.
Dolayısıyla böyle şeylere benim de gönlüm var. Yani bu sadece Beşiktaş için, Galatasaray ya da belli kulüpler için diye söylemiyorum. Ya da Beşiktaş'ta olduğum için söylemiyorum. Galatasaray'a da Fenerbahçe'ye de mutlaka çok büyük katkıları oldu Sayın Başkan, Cumhurbaşkanımızın.
İşte burası da Etiler'de bulunan Akatlar Spor Kompleksi. Beşiktaş için önemli bir yer. Buranın hikayesini de bizlere şimdi Serdar Bilgili anlatacak.
Akatlar tesisi bizim için önemliydi. Çünkü Beşiktaş'ın düzgün bir basketbol, voleybol ve diğer sporları yapabilecek bir tesisi yoktu. Ve Bedrettin Dalan döneminde Sayın Semra Hanım'ın da Özal'ın zamanında desteğiyle orası Beşiktaş adına yapılmak üzere tahsis edilmişti. Fakat Nurettin Bey kendisi takdir ederek Beşiktaş'a vermemeyi ve halka açık kendi belediyeye ait bir yer olarak kullanmak istediler. Ve çok da kötü durumdaydı. 94-98 yıllarında Sayın Cumhurbaşkanımızın belediye başkanlığı döneminde buranın dava süreci başlamıştı. O dönemde karşı çıkmadı kendisi. Yani bize vermek için gerekli destekte bulundu. Ve biz 2001 yılı gibi davayı neticelendirdik ve oranın Beşiktaş'a tahsis edilmesi şeyi kazanıldı. Belki açıldıktan sonra benden sonraki dönemde yeni destekleri olmuş olabilir.
45 dönümlük arazinin üzerinde kurulan tesisin şu an spor salonunun içerisindeyiz ve Beşiktaş'ın birçok basketbolla voleybol maçı işte bu tesiste gerçekleşiyor. Yaklaşık 3200 kişilikte bir seyirci kapasitesi var. Tabii ki konum olarak da oldukça güzel bir yerde, adeta İstanbul'un göbeği diyebiliriz. Çünkü Etiler'de bulunuyor bu tesis. Tabii ki Beşiktaş Spor Kulübü bu tesisle birlikte bir adım daha ileriye çıkmış oluyor. İşte burası da Beşiktaş Süleyman Seba Caddesi üzerinde bulunan Beşiktaş Spor Kulübü'nün plazası. İki blok var. A blok ve B blok olmak üzere. 1995 yılında inşaatı tamamlandı ve B bloğu Beşiktaş Spor Kulübü'ne verildi. Tabii ki o dönemde belediye başkanlığı yapan Tayyip Erdoğan'ın binaların yapımında etkisi de oldukça yüksekti.
Yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin izinleri, imar izinleri ve hibeleriyle akaretlere de Beşiktaş bina yapacak hale geldi. Ve ilk o tırnak içinde kendi kongre üyelerimizin fareli yer dedikleri Taksim'deki Sıraselviler'deki yerden o modern binaya, kulelere taşınmıştır Beşiktaş. Bakın çok net söylüyorum. Ben Demirel'in de dönemini yaşadım, Ecevit'in de hepsini yaşadım. Allah rahmet eylesin. Futbola hiç karışmadılar. Dediler ki bizim işimiz değil. Recep Tayyip Erdoğan öyle davranır, futbola hiç karışmasaydı. Bakın bu Beşiktaş'ın Ümraniye'si. Eskilere, çok eskiye gitmiyorum. Ümraniye'si kırılma noktasıdır. Fulya'sı kırılma noktasıdır. Vodafone Arena, Park kırılma noktasıdır.
Akaretlerdeki yerin, binaların onayı sırasında yine Kendilerine başvuruldu. Yine aynı şekilde büyük kolaylık gösterildi Beşiktaş Kulübü'ne. Bunlar hep malum neticede devlet otoritesinin elinden geçmesi gerekli ve izinlerin alınması gerekli şeyler. Spor kulübü olabilirsiniz ama neticede bir prosedür var. Bu prosedürü de işlemesi gerekiyor. Bu prosedürün işlenmesinde gerçekten çok büyük katkılar oldu Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızın.
Süleyman Seba döneminde Çilekli tesisi Beşiktaş Spor Kulübü için oldukça önemliydi. Tesis açıldı ama ertesi günü talihsiz bir olay yaşandı. Tesisin içerisini kanalizasyon suyu bastı. Süleyman Seba da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne gitti ve Tayyip Erdoğan'dan destek istedi. Tayyip Erdoğan da o dönemin İSKİ Genel Müdürü olan Veysel Eroğlu'na gerekenin yapılması için talimat verdi. İşte geriye kalan hikayede şimdi bizlere Erol Kaynar anlatacak.
Süleyman abi bana talimat verdi. Burayı toparla ve hazır aç diye. Ben de elimden geldiği kadar toparlayıp açmaya çalıştım. Fakat bütün her şeyi bitirdik. Açılış yaptığımız günün ertesi günü bütün kanalizasyon, yani Levent civarındaki bütün kanalizasyonlar oradan patlak verdi ve bütün aldığımız spor aletleri, 0 kilometre spor aletlerinin hepsi kanalizasyon suyunun altında kaldı. Bir anda bütün bir emeğimiz boşa gitti. Ve o zamanın parasıyla bakın 2 milyon liraya mal olan bir ihaleyle yapıldı o iş. Ve Süleyman abi Anakent'e gitti, rica etti. Anakent o zaman Veysel Eroğlu Anakent'teydi. Evet, Büyükşehir Belediyesi'ndeydi. Ve onun talimatıyla oradaki bütün kanalizasyon sistemleri elden geçirildi ve bütün o Levent aslında o eski kanalizasyondan kurtarıldı ve dolayısıyla Çilek tesisleri kurtarıldı. Buna birebir biliyorum, kayıtlarda da var bu. Ben söyledim diye inanılması şart değil ama kayıtlarda olduğu için rahat söylüyorum.
Öne geçiriyor Beşiktaş'ı. 72. dakika. İşte usta ayaklar. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan attı golünü.
Ve işte Beşiktaş'ın kalbindeyiz, yani stadyumdayız. İnönü Stadyumu yıkıldıktan sonra Beşiktaş Spor Kulübü yeni stadyum yapmak için hazırlıklara başladı ama o sırada bir sürü engeller çıktı. O stadın oraya yapılması sakıncalı denildi. İşte bu durum karşısında Beşiktaş Spor Kulübü bir çıkmaza düştü. Ama hemen devreye Recep Tayyip Erdoğan girdi. O stat oraya yapılacak, Beşiktaş'ın hakkıdır, taraftarın hakkıdır dedi. Ve stat da işte görüldüğü gibi yapıldı. Peki bu stada maddi ve manevi desteği Tayyip Erdoğan vermemiş olsaydı şimdi bu stat burada olur muydu?
Bakın Cumhurbaşkanı olmasaydı, Sayın Cumhurbaşkanımız olmasaydı biz o stadı yapamazdık. Bitti. Yani bunu evvela bir kere anlayalım. Çünkü hakikaten inanılmaz karşı çıktılar.
Çok engeller çıktı karşımıza.
Çok net söylüyorum, Recep Tayyip Erdoğan'ın, şu andaki Cumhurbaşkanımızın Beşiktaş stadını yapacak arkadaş. Bu stadı bu kulüp hak ediyor. Bu cami hak ediyor. Milyonlarca taraftarı var. Burası onların 50 yıldır, 100 yıldır oldukları bir yer. Burayı yapacağız, başka yerde düşünmesin deyip bütün çatlak sesleri kesmesinden sonra bürokrasi hızlanmıştır. Beşiktaş oraya dozerleri götürüp kazma vurmuştur, yıkmıştır ve yapmıştır.
Yapılacak dedi, yapıldı evet. Bu lafı söylemek kolay değil. O stadı gerçekten birebir bütün her şeyiyle izninin her türlü aşamasında Sayın Cumhurbaşkanımızın emeği var.
Cumhurbaşkanımız, o zamanki başbakanımız birkaç telefon konuşmasıyla bu konuda bize çok büyük destek verdi. Ve hızlı bir şekilde o izinleri alıp gene hızlı bir şekilde zemini indirdik ve kapasitemizi o sene 30-31 bine çıkartmıştık.
Bildiğim kadarıyla 50 ile 60 ama ben 50 küsür diye biliyorum. Milyon TL Spor Toto vasıtasıyla Beşiktaş'a maddi destek olarak veriliyor.
Bugüne gelmesindeki en büyük katkı Sayın Cumhurbaşkanı'dır benim bildiğim kadarıyla. Çünkü onların iradesi olmadan, onların desteği olmadan bu projeyi gerçekleştirmek mümkün değildi. Ben 2004 yılında bıraktım. Fakat o dönem Sayın Cumhurbaşkanı'nın desteği olmasaydı izinleri çıkarabileceklerini zannetmiyorum.
Vodafone Arena'da inanılmaz derecede katkısını gördük. Yani bize çok büyük destekleri oldu. O açılışında da ifade ettim. Cumhurbaşkanımız o zamanki başbakanımızdı. Onun desteği olmasaydı biz orayı bir sene gibi bir sürede izni alamazdık.
Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, Büyükşehir Belediyesi Başkanlığınızdan itibaren gerek Başbakanlığınız gerekse Cumhurbaşkanlık sürecince Türk futboluna ve Türk sporuna verdiğiniz destek spor camiasının malumudur. Türkiye son 10 yıl, 14 yılda her alanda olduğu gibi spor kültüründe de ve ekonomisinde de büyük bir aşama kaydetmiştir. Bunun en somut örneği de bugün sizin onurlandırmanızla açılıyor. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımız, siz olmasaydınız, sizin ve destek yardımınız olmasaydı, yolumuzu açmasaydınız bugün bu mutluluğu yaşamayacaktık. Siz ve Kara Kartal'ın eve dönüşünün gizli kahramanısınız. Kara Kartallar sizi sonsuza kadar minnetle anacaktır efendim.
Değerli Hazirun, değerli Beşiktaş taraftarı, Sayın Cumhurbaşkanım, bugün burada tarihi bir gün yaşıyoruz. Hem Beşiktaş'ımız adına hem Türk futbolu adına. Ben sizin bu işe nasıl izin verdiğinizi, ne kadar mücadele ettiğinizi çok iyi biliyorum. Tekrar Federasyon Başkanı olarak teşekkür ediyoruz.
Çok saygıdeğer Cumhurbaşkanım, dünyadaki yerimizin en iyi şekilde anlaşılması için gece gündüz verdiğiniz çalışmanın eserlerinden birisidir buradaki yapacağımız açılış.
Türkiye'nin tabii en eski, en köklü spor kulüplerinden olan Beşiktaş aslında böyle bir stadı çok önceden hak ediyordu. Bugün Beşiktaş'ın gecikmiş bir hakkı teslim ediliyor. Kartalımızın yeni yuvasının hayırlı olmasını diliyorum. En büyük tebriği de Beşiktaşlılar hak ediyor. Kurulduğu günden beri iyi gününde, kötü gününde daima takımlarının yanında yer alan Beşiktaş taraftarı heyecanı ve sadakatiyle farkını hep ortaya koymuştur.
Beşiktaş camiası bunu unutmaz. Açılışta da söyledim. Ahda vefası olan bir kulüptür. Bunu unutmaz. Ben tekrar kendisine buradan teşekkür etmiş olayım.
Ve sporu seven bir cumhurbaşkanımızın olması gerçekten dediğim gibi futbol ve de sporun bir şansı diye düşünüyorum. Bu benim şahsi bir fikrim değil, görünen o.
Recep Tayyip Erdoğan belediye başkanlığı döneminde, başbakanlığı döneminde ve Cumhurbaşkanlığı döneminde Beşiktaş Spor Kulübü'nün her zaman yanında oldu. Tabii ki sadece Beşiktaş Spor Kulübü değil, diğer spor kulüplerine de aynı desteği verdi. Maddi ve manevi desteğini hiç esirgemedi.
Ya Allah, Bismillah.